Kaan bak burada kimler bekliyormuş kaymak için. Gördün mü? Arya. Bak.
Meyteri ben kaydırayım.
Hadi kaydırın bakalım. Hop. Mater. Aferin sana. Şimdi şimşek geliyor. Wow, mükemmel. Kuma da saplanmadı. Bak.
Ben bunu oraya saklayacağım. Sen de bulacağım.
Hop. Mater da arkadaşının yanına geldi.
Hı? Bulacağım.
Ben mi bulacağım?
Evet.
Peki. Hadi saklayın o zaman onları.
Ben
Arkadaşlar Arya ve Kaan Şimşek McQueen ile Mater'ı saklayacaklar.
ben yapacağım.
Ben de onları bulmaya çalışacağım.
Ah, anneciğim.
Efendim kuzum.
Ben bana vermiyor.
Birlikte oynayalım ama.
Anne onu kız yaptı onu. Oraya yapmadı çünkü.
Öyle mi? Kim yaptı?
Kız, o kız.
Ha, anladım. Başka bir arkadaş yaptı. Tamam, siz de temizleyin. Bir şey olmaz. Arkadaş öyle bir oyun oynamak istemiş. Arkadaşlar Kaan damperli kamyona kum taşıyacak. Getireyim mi damperli kamyonu Kaan?
Var da burada, burada.
Getirdim.
Burada var, benim var.
Turuncu olan kamyon çok güzelmiş. Kepçeyle de yükleyebilirsin Kaan'cığım.
Şurada ben sakladım.
Arkadaşlar Kaan kepçesine kumu yükledi. Sonra aldı onu böyle. Gösterelim mi Kaan arkadaşlara?
Bunun şarkısı da var.
Şöyle aldı. Tut bakalım oğlum. Damperli kamyona. Böyle aldı kumu. Damperli kamyona yüklüyor. Bakalım ne kadar kum birikmiş. Arya da kaymaya gidiyor arkadaşlar. Şimdi tırmanacak oradan. Arya geliyor. Arya'cığım düşmemek için tutunarak geliyor halatlardan. Evet Arya geliyor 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 geliyor. Şimdi kayacak. Bir şey olmaz, kayabilirsin. Hadi bakalım, hop. Aferin.
Kaan, Arya, yardım eder misiniz? Şimşek McQueen kuma saplandı.
Oo, Kaan onu da kurtardın sen.
Teşekkür ederim Kaan.
Önemli değil mi?
Tow Mater Şimşek McQueen'i çekicisini yükledi ve götürüyor.
Burada çok fazla kum var. Hoşçakalın.